Ay kızım benim gel, gel kızım benim gel, gel, gel. Hadi iç, iç suyunu iç. İç suyunu iç kızım hadi. Burada sessiz sessiz ne güzel duruyordu ya. Nereden bahçeye çıkardım bilmiyorum ki. İlaçlama yaptı acaba. Böcekler için kardeşim ondan mı acaba etkilendi? Etkilenir mi bilmiyorum ki. Kızım inşallah Allah'ım duamı kabul eder inşallah Rabbim. İnşallah çok iyi bir veteriner çıkar da seni iyileştirir. Bütün tavukları ölmezsiniz inşallah. Bir yıldır aldım bu tavuğu Hastane Caddesi'nin oradan. Çocuklar taze yumurta yesinler diye. Alıştım şimdi de böyle dışarıya yer yaptıktan sonra bir baktım ki ingildemeye başladı. Ağlıyor. Hiç hayatımda böyle ağlayan bir tavuk da görmedim. Şimdi de ölmesini istemiyorum. Elimden geleni yaptım. Doktora da götürdüm, veterinere. Veteriner de getirdi ağzına bir şey böyle kana soktu. Dedi bu dedi ciğerleri gitmiş ölür kes dedi. Ben de kesemediğim için şimdi üzülüyorum. Yani iyileşmesini istiyorum hayvanımın. Çocuklara taze yumurta yapsın mahalledeki çocuklara, bizim çocuklara diye. Ciğerleri bitmiş deyince ben de ağladım, dayanamadım. Ne var dedim yani bir ilaç verin bir şey verin dedim iyileşmez mi kesin deyince ben de ağladım dayanamadım. Ölür dediler. Keşke iyileşse. İyi olsa yani çok sevinirdim. Söz verdim çocuklara dedim ki çift sarılı yumurta yapacak size vereceğim diye. Taze taze yedireceğim diye. Ne yapayım bilmiyorum işte. İyileştireceğim seni inşallah Allah'ın izniyle.